Hoş geldin sevgili İkizler Burcu. Bir İkizler Burcu olarak her birinize sevgilerimi sunmaktayım. Yükselen Burcu, Ay Burcu, Güneş Burcu, İkizler olanlar da mutlaka dinlesinler. Geri dönüşleriniz için de çok teşekkür ederim. İkizler Burcu yoğunlukta sanki beni daha çok dinleyenler arasında. Şimdi biliyorsunuz Yengeç Burcu'nda bir dolunay meydana geldi. Güzel etkileri de var. Çünkü ne demiştim? Haftalık genel burç yorumlarında hava grupları olumlu yönde etkilenmektedir. Ancak bir kartlara da bir sormak istedim. Bizleri neler beklemekte sevgili İkizler Burçları? Şimdi kartlar der ki bak der, bu dolunayın çok güzel böyle enerjik olarak sana sürprizleri de var. Bazen böyle hani içerleniyorsun ya, artık hani yeter dediğin o alanlar var ya, sabırsız insanlarız. Ama bazen de sabrımızın zorlandığı alanlar var. Sizler biliyorsunuz her birinizin gündemi farklı olsa da bu dolunayın pozitif yönde etkileri var arkadaşlar. Ancak güçlü durman lazım. Pes etme der. İkizler Burcu güçlüdür esasen, değil mi? Her zaman bir çıkış yolu vardır. Modunu sakın düşürme der. Kendini huzursuz hissettiğin alanlardan uzaklaş der. Olur mu der. Bak evren de bizleri desteklemekte. Bazen tabii ki de istem dışı göremiyoruz. Güzelliklerin farkına varamayabiliriz. Çok doğal. Çünkü bir geçiş dönemi yaşıyoruz aslında sevgili İkizler Burcu. Ama her ne olursa olsun gücünü eline al. Seni böyle olumsuz yönde etkileyen durumlardan, kişilerden lütfen etkilenme, olur mu? Çünkü sen biliyorsun ne yapmak istediğini. Bu dolunay bize çok böyle uğurlu gelecek arkadaşlar. Hani kısmetli, bereketli tamamlanma enerjisini verir. Yarım kalan konuları tamamlanmak adına güzel fırsatlar sunar. Bu arada dediğim gibi kendini hiçbir zaman çaresiz hissetme sevgili İkizler Burcu. Ne münasebet ya, bizim her zaman için tabii ki de yükselene göre değişir de alternatif seçeneklerimiz her zaman ceptedir. Kıvrak zekalıyız. Yani bu dolunay der ki bak, ertelediğin konular her ne varsa evren seni desteklemekte, keza dolunay seni desteklemekte. Lütfen geç kalmadan tamamla, ruhunu arındır, zihnini çok yorma. Hani düşünmek tamam, okey, bizler çok düşünürüz. Aynı anda birçok işi yaparız ama negatif durumların bizi sınanmasına lütfen fırsat verme der.
Öte yandan ikili ilişkileri dikkat. Evet, insanlar zaman zaman bizleri yoruyor değil mi? Yani şu iletişim konusunda tamam, çok şükür bizim hiçbir sıkıntımız yok ama karşı tarafın hani algısı bazen düşük olur ya. Lütfen o alanlara çok dikkat ediniz. Karşı taraf anlasın diye direnmeyin, olur mu? Çünkü herkesin algı frekansı kendisine özeldir. Vicdanen rahatsan eğer lütfen yoluna devam et. Borç konusunda kartlar sizi uyarır. Bakın bu dolunay birazcık da bu parasal mevzularda 12 burcu zaten uyarır da bizler bazen farkında olmadan hani açılabiliriz. O yüzden sevgili İkizler Burcu, yatırımlarını bilhassa alışveriş yaparken ayağını yorganına göre uzat. Ortaklık konuları şayet aranızda böyle ne bileyim iş kurmak isteyenler varsa kiminle ortak olacağına iyice düşün, tamam mı? Kolay kolay borç alma, verme. Çünkü bir sıkışıklık dönemi yaşayan ikizler burçları da var. Hani her birimizin gündemi farklı ya. Şu an anlatmak istiyorum. Şu parasal mevzulara aman dikkat der. Duygusal geçişler de vardır. Tartışırken lütfen böyle ses volümünüze dikkat ediniz. Biliyorum bazınızın artık böyle sabrı zorlanmakta. Dediğim gibi şu birkaç haftayı böyle huzur içinde geçirmeye lütfen özen gösterin sevgili İkizler Burcu. Biz İkizler Burcu esasen her alanda şanslıyız. Bazen zihnimiz bize oyun yapar. Sakın küstüm oynamıyorum enerjisine hiç girme. Bolluk bereketlik bizden yana, tamamlanma enerjisini güzelce kullanalım. Ne yapıyoruz? Diğer bir açılımda sevgiyle kalıyoruz. Mutluluk hep bizi bulsun sevgili İkizler Burcu. Hadi bakalım, yükselen burcunuzu da bence dinleyin. Görüşürüz.